bakalım burada neler varmış? Ha, veri tabanını temizlemişler. Cezeri bu iş tamam. Akıncı neler oldu? Bir fabrika gördüm. O kadar. Fabrikayı üs olarak kullanıyorlarmış. İçeride sonucu sistemleri vardı. Veri tabanına ulaştım ama boştu. Buraya bir ihbar düşmeni istiyor. istiyorum. İhbar düşer mi ki? Anlamadım. Neyse işte. Saçımı bozuyorsun. Gel <laughs> gel. Aa Fatih'cim hoş geldin. Merhaba. Sofra da hazır. Hadi elini yıka gel oturalım. Aa, hiç zahmet etme ablacığım. Nergis yemeğe çağırmıştı. Ben de hazırlanıp çıkacağım Aa. zaten. Çıkmadan çocukların yanına bir uğra ama. Tabii tabii. Bilsem için bir proje hazırlıyorlarmış. Sabahtan beri seni soruyorlar. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Meryem bak şimdi çok az kaldı. Ben sana inanıyorum. Başaracaksın. Şimdi olacak. <laughs> ne yapıyorsunuz Olmuyor. bakayım? Hemen da dayı geldim dayı. İkiniz neyin peşindesiniz bakalım? Çok önemli bir proje yapıyoruz dayı. Ama biraz hmm. yardımın gerek. Öyle mi? Proje neymiş? Dayı bu fen proje. Adı da Yom Yom. Yemek yemek istemeyen küçük çocuklara eğlenceyle yemek yediriyoruz. Bakalım. <laughs> Sorun çözüldü. <Ooh>. Dayı harikasın. <laughs> Aa Fatih. <laughs> Merhaba. Cengiz. Nasılsın? Tabii ki beraber geldiniz. Yok aslında kapıda karşılaştık. E girin ne duruyorsunuz? Baba bak kim geldi. Merhaba. Nergis bana yemeğe geleceğinizi haber verince çok sevindim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk Cevdet abi. Siz Fatih ile tanışmış mıydınız Cevdet Bey? Çekinme, sen de bana Cevdet abin <laughs> Ayrıca bu Fatih benim elimde büyüdü. Nergis'le birlikte büyüdük sayılır. Fatih'le ben hem lise hem üniversite arkadaşıyız Cengiz. Değil mi? Ay bir sürü fotoğrafımız var. Dur bak albümü alıp geliyorum. Aa, şimdi albüm falan... Ya aslında hiç zahmet etmesen... E... Eyvah! Bu albüm çıkarsa gece bitmez. Seni duydum. <laughs> ah Nergis ah. Nergis bana Fatih iş gezisindeyken onun yerine ders verdiğini söyledi. Nasıldı peki? Sevdin mi bari? Hepsi pırlanta gibi çocuklar. Çok çabuk kaynaştık. Ya Fatih'le lisede hiç rahat durmazdık. Babamı çok uğraştırdık. Değil mi? <laughs> Ne zamandan beri tekerlekli sandalyedesin Cevdet abi? Hmm. Ne sen sor, ne ben söyle. Bunu saymıyoruz. Yine bekleriz. Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Ben bu izi gördüm. Ama acaba nerede gördüm? Huh? <clears throat> Cezeri, Cevdet abiyi takip al. Her hareketini bilmek istiyorum. Ne oluyor Fatih? Cevdet abinin ayağındaki iz aklıma takıldı. Fatih, iyi misin sen? Ah, Nergis'in yemek davetindeydim. Yemekten sonra oturup sohbet etmeye başladık. Cevdet tabinin ayak bileğindeki yara izi dikkatimi çekti. Hatırlayınca üzüldün. Neden üzüldün? Üzülme. Hayır, öyle bir şey değil. Hayal meyal hatırlıyorum ama bugün yolda daha net hatırladım. Düşünce yani. Hiç anlamıyorum ki. Neyi hatırladın? Neyi hatırladın? Aynı yara izini Kamos'un bileğinde de görmüştüm. ne? E? Bu bir tesadüfse çok şaşırdım. Ne hissedeceğimi bile bilmiyorum. Ben şaşırmadım. Size uydum. Bu kişi tekerlekli sandalyede. Kamos olması mantıksız. Yardım gecesinden sonra Nergis beni yemeğe davet etmişti. Hatırladın mı? O gün Cevdet abinin bacağına kahve dökülmüştü. Resmen canı yandı. O zaman anlam verememiştim ama... Bu gece birden bütün taşlar yerine oturdu. Taş mı? Cevdet abi herkesi kandırıyor. Kızma. Yıllardır Hepimizle oynadı. Kızdı. Eğer hatırladıkların doğruysa Evet. Kamos Nergi'sin babası Cevdet Emiroğlu. Yok artık. de bakınca suçluların karşısına çıkıyor. O zaman biraz kötülük yapalım da kendini göstersin. Mısın? Ha, bir bak bakayım Akıncı'ya benziyor muyum? Ha, o zaman ne diye karşıma çıkıyorsun ki? Ya bırak Neyi? ben mi senin karşına çıktım arkadaşım? Gece gece. Ha. Ayrıca sen utanmıyor musun ha. kamu malına ha. zarar vermeye? Bu ne biçim kıyafet? Bu bir ha. suç? Ha. Biliyorum zaten o yüzden yapıyorum. Şu haline bak kaç yaşına gelmişsin. Ortalıkta gezinip teker patlatacağına okulda da ol. Nereye düştüm ben böyle? Geleceğini biliyordum Akıncı. Gerçi biraz çabuk oldu ama. Sen Akıncı mısın? Ben değilim ama seni ona götürebilirim. Onu neden arıyorsun? çok uzun bir hikaye ...bir hesabım var. O benim kardeşlerimi yendi. Tek başına mücadele etmek zorunda kaldım. Yemeğimi paylaşabileceğim... ...kimse kalmadı anladın mı? Ben de onu yeneceğim. O da benim yaşadıklarımı yaşayacak. Sana yardımcı olabilirim. Bana yardım vardım gerekmiyor. Akıncı değilsen çekil yolumdan. Bunu sen istedin. Arkancıyla benimde bir de benimle olursan ve dediklerimi yaparsan onu alt ederiz. O zaman anladığım dilden. Kur testi geçtin. Ne testi? Ne diyorsun be adam? Ne kadar güçlü olduğunu görmem gerekiyordu. Buradan biraz zayıf görünüyorsun. Ama beni yorabilecek kadar güçlüsün. Yanında mücadele etmeye değer birisin. Teklifini kabul ediyorum. Adın ne? Kamos. <laughs> Sen de kimsin? Burası neresi? Seni o çukurdan bel çıkart. Bu iyiliğimin bir karşılığı olmalı Lej. Ne istiyorsun? Benimle çalış. Ben size Akıncı'yı getireceğim. Ha. Siz de benimle birlikte Akıncı'ya karşı Hı. mücadele edeceksiniz. Hmm.